Uğur Taki Tattoo'dan yine selamlar. Bu arkadaşlara yapıştırıyoruz. Satılık, at kafası satılık. Bu at kafası satılık. 250 lira. Ya. At fiyatına 250 lira kafa.
Aa, kırıldı.
He, işte Uğur Taki Tattoo'da yapıştırmaya devam. Sıradaki. Tutar mısınız? Görüntü hala devam ediyor. Şuraya.
Aynen abi, YouTube'u.
Uğur Taki Tattoo yapıştırmak bizim işimiz.
Oh my god, cidden mi?
Bakayım seninkine.
Hangi kanal abi?
Uğur Taki Tattoo diyoruz ya 2 saattir.
Abicim bak şurada yazıyor bak koskocaman.
YouTube mu? Tamam.
Yok, TikTok, TikTok.
Abi beni de Abi beni de çek beni.
TikTok'ta da var, YouTube'da da var. Çocukları şey yapıyorlar ya, banlıyorlar ya.
Emin misin abi?
Banlıyorlar ya.
Kapatıyorum artık videoyu.
Abi
Kapatma, şu çocuğa da yapıştıracağım.
Durdurayım.
Çekme dövmeyi.
Okulun hepsine göstereceğim
Uğur Taki Tattoo'da yapıştırmak bizim işimiz. Yapıştır yapıştır bitmiyor.
Merhaba.
Yapıştırıyor.
Gözlüklü mü?
Ha yavrum. 10 kişi izliyor zaten.
Canlı yayın değil ki bu.
Yes baby, come on please.
Kanal 10 kişi izliyor ya.
Uğur Taki Tattoo.
Beni Hasan vurdu.
Ay ya daha çok özledi şimdi. Dilim var.
Ben.
Lan çocuk yürü git artık.
Abi okula
Görüşürüz.
Ayağımı yiyeceğim şimdi ya.
Küfrettim de duyulmamıştır.
Duyulmamıştır ya. İşte bu ya. Yapıştırmak bizim işimiz. Uğur Taki Tattoo'ya gelin. Uğur Taki Tattoo'ya gelin, yapıştıralım.